Güzel abi. İkide belli ediyor. İkinci viteste gerçekten de belli ediyor. Fark olduğu belli. Bu da boğuluyordu mesela ikiyi de denerken. Baksana devam ettiriyor yani. Burada üçte dediğinde boğuluyordu. Bak bu kadar boğulma yok yani.
Otur mesela.
Fark var. Lastiklerinde çok fark var. Duramıyor.
İşte sağdan girelim.
Çok iyi abi. Ne koluna sağlık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Demirkıranecu ailesinden Bursa Bay Halil ben. Bugünkü ikinci misafirimiz Volkswagen Polo bir iki T D I motora sahip. Aracımıza gerekli testlerimizi gerçekleştirdik. Son olarak arıza tespit cihazımıza diagnostik testlerini gerçekleştirerek Stage bir işlemimize başlayacağız. Evet, gerekli tamamlamadan sonra aracımızın motor beynine erişim sağlıyoruz. Motor beyninde yazılıma engel herhangi bir arıza kodu olup olmadığını tespitini yapacağız son olarak. Evet, motor beyninde de herhangi bir arıza bulunmamaktadır. Şimdi aracımızın yazılım işlemlerine başlayabiliriz. Evet, aracımızın O B D portu üzerinden gerekli cihaz bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Şimdi aracımıza bağlantı işlemlerine başlıyoruz. Evet, gerekli bağlantılarımızı yaptık aracın O B D portu üzerinden. Şimdi aracımızın okuma işlemlerine başlıyoruz. Evet, aracımızın orijinal dosyasının okumasını gerçekleştirdik. Şimdi CarEcuFile panelimize girerek talebimizi oluşturacağız. Panelimize giriş yaptık. Araç bilgilerinin öncelikle girişini sağlıyoruz. Araç üzerinden okunan orijinal dosyanın panele yüklemesini gerçekleştiriyoruz. Araçla alakalı tüm bilgileri ve özel taleplerimizi girdikten sonra panel üzerinden dosyamızın talebini oluşturuyoruz. Modifiye dosyamız geldikten sonra yazım işlemlerine başlayacağız. Modifiye dosyamız teslim edildi. Dosyamızı panel üzerinden indirerek bilgisayarımıza kaydediyoruz ve yazım işlemlerine geçiyoruz. Aracımızın yazım işlemleri başarıyla tamamlandı. Şimdi test zamanı.
Güzel abi. İkide belli ediyor. İkinci viteste gerçekten de belli ediyor. Fark olduğu belli. Bu da boğuluyordu mesela ikiyi de denerken. Baksana devam ettiriyor yani. Burada üçte dediğinde boğuluyordu. Bak bu kadar boğulma yok yani.
Otur mesela.
Fark var. Lastiklerinde çok fark var. Duramıyor.
İşte sağdan girebiliriz.
Çok iyi abi. Ne koluna sağlık.
Hayırlı olsun. Lan.
Dikkat! Demirkıran Eku'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan karikufile nokta com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.